Arkadaşlar bebeğimizin kıyafetlerine bakın. Aa, bebek nerede? Aa, Duru'daymış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Söktak bebeği aldık. Bakın. Bu bebeğin şimdi kıyafetlerini söktak yapacağız. Saçı bile çıkıyor bakın. Aa, aa, saçını da çıkardık. <laughs> Evet, hadi bakalım. Şimdi maviyi mi takalım? Gel bakalım. Evet, takalım kızım. Bakın böyle takıyoruz. Bakın bebeğin saçını taktık. Çok güzel oldu. O Duru çıkardı. Şimdi bebeğe bu kıyafeti giydirelim. Hadi gel bakalım. Çıkaralım bakalım. Bakın mavi kıyafeti var bebeğin. Evet, bebeği yatırıyoruz. Bu önü. Bu da arkası. Evet. Takıyoruz. Bakın bebeğimizi giydirdik. Mavi bir kıyafet. Çok güzel değil mi? Bir de saçını da takalım. Evet. Bakalım bu böyle. Bu da böyle. Bakın saçını da taktım. Ay tam takamadım. <laughs> Çok güzel oldu. Ayakkabılarını da giydirelim, ister misin? Wow, ayakkabıları da var. Ayakkabıları da çok güzel. Hadi giydirelim. Wow, çok havalı bir bebek. Dur, ayakkabılarını giydirelim anneciğim. Dur kızım. Aa, aa gitti. Ay, ayakkabılarına bak. Çok güzel değil mi? Dur, çok güzel oldu ayakkabıları, pembiş pembiş.